Merhabalar dostlar, arkadaşlar tarihi zirvesinde olan hisseden sermaye arttırma haberi geldi. Hemen bakalım ne zaman geldi? 14 Temmuz 2025 seans kapandıktan sonra 19.06'da arkadaşlar geldi gözüküyor, 7'ye 6 geçe. Gen İlaç ve Sağlık Ürünleri Sanayi ve Ticaret AŞ'den sermaye arttırım işlemine ilişkin bildirim. Hemen bakalım ayrıntısına nedir ne değildir diye. Şöyle arkadaşlar. Bakın şirket 14 Temmuz'da toplanmış. Ne demişler? 5 milyar liralık bizim bir kayıtlı sermaye tavanımız var. Biz bunu sonuna kadar sömürelim. 4,5 milyar lira kadar arkadaşlar bir sermaye artırımı yapalım. Bakın 300 milyondan 4,5 milyar liraya bir sermaye artırımı. Yani %1400. Nasıl bir sermaye artırımı? Bedelsiz sermaye artırımı arkadaşlar. Yani küçük yatırımcının cebinden para çıkmıyor. Bir tane hisseniz varsa 14 tane daha hisseniz olacak. Onu da söylemekte fayda var. Tabi burada hissenin fiyatı düşüyor ama hissenin fiyatı düşerken de toplam paranız cebinizden değişmiyor arkadaşlar. Burada çok da ciddi bir sıkıntı yok bu anlamda baktığımız zaman. Yanlış hatırlamıyorsam sadece bir aracı kurumlar komisyon kesiyorlar. O da alım satım komisyonu kadar. Velhasıl geldim arkadaşlar şöyle hemen. Gen İlaç ve Sağlık Ürünleri Sanayi'nin grafiğine baktığımız zaman tarihi dedik ya arkadaşlar. Bakın 2021'in 8. ayında halka arz olmuş gözüküyor. Kaç liradan kabaca söyleyelim. Kabaca arkadaşlar 10 küsür liralardan, hatta 11 lira diyelim arkadaşlar. 11 liradan halka arz olmuş 177 lira, yani 16-17 kat artmış bir hisseden bahsediyoruz. Kaç yılda? 2024 4,5 yılda. Hayırlısı bakalım arkadaşlar. İnşallah küçük yatırımcıya yarar ama hani genelde bedeller yaramayabiliyor ama bedelsizler daha çok küçük yatırımcıya yarıyor. Bakalım bu da onlardan biri olacak mı? Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Üye olursanız da çok memnun olurum arkadaşlar.